Merhaba, size küçük bir sürprizimiz var ama o sürprizimizden önce size bir mimarlık ve iç mimarlık öğrencisinin D&R'a geldiğinde edinebileceği kitapları sizin için toparladık. Bu kitapları sizin için tanıtmak istiyorum. Doğan Hasol'un burada minik bir cep sözlüğünü buldum, mimarlık sözlüğü. Bizde bunun büyüğü var. Ama dışarıda, evet.
Kırmızı kaplıydı hatta. Kalınca.
Bunun daha büyüğünü edinirseniz daha iyi olur. Tabii resimli olanlar da var genellikle. Cep sözlüğünü bulabildim burada. Şu şekilde. Burada mimarlık terimlerini edinebileceğini, mimarlık terimlerini öğrenebileceğiniz bir cep sözlüğü mutlaka mimarlık ve iç mimarlık öğrencilerinin edinmesi gereken kitaplar arasında. Ve iç mimarlıkta teknik resim, Profesör Doktor Tahsin Canbulat. Her öğrencinin çizime başlamadan önce korktuğu <laughs> detaylar bu kitabın içerisinde yer alıyor. Teknik çizim biraz kafa karıştırıcı olabiliyor. Çünkü üniversitede öğreniyoruz her şeyi. O nedenle bu tip bir kitap edinmenizde fayda var. Biz de D&R'da bunu bulabildik. Bunu da tavsiye ediyorum <laughs> arkadaşlarımız için. Ama daha farklı kitaplar da var. Ben yıllar yıllar önce almıştım. Daha küçük bir kitaptı. Farklı bir yazara ait. Ancak bu daha detaylandırılmış bir şekilde verilmiş. Evet, kütleyi anlamanıza yardımcı olabilecek bilgiler var burada. Bu detaylar perspektif çiziminizde de sizin işinize yarayacak detaylar. Böyle bir kitap edinmenizde fayda var.
Evet. Olmazsa olmazımız.
Kesinlikle üniversiteye başladığınızdan <laughs> mesleği bırakana kadar kullanacağınız tek kitap, bu kitapla yatıp kalkacaksınız. Neufert. Bizim zamanımızda maviydi, sonra pembe oldu. Şu anda da turuncu olmuş <laughs> son hali.
Özel ambalajlı olduğu için bunu açamıyoruz.
Evet.
Ama mutlaka yani almanız gereken bir kitap.
Benim ciltleri bozulmuştu artık. Cildi bayağı bir kötü olmuştu. Açıp da sürekli her projemde bakardım. Bu yüzden cildi bayağı bir kötü olmuştu.
Evet.
Dağılmıştı artık.
Ben burada bir de bu kitabı buldum. Gerçekten bilmeniz gereken 50 mimarlık fikri. Bu kitapta kısaca sıkmadan şu şekilde göstereyim size. Temel, temel önemli mimari akımları kısaca ve o akımlara yer veren binaları minik minik anlatan, şöyle yüzeysel bir şekilde anlatan ama sıkılmadan anlatan bir kitap. İç mekan tasarımının temelleri. Bu kitapta ikinci baskıdan çeviriymiş. Çok olmazsa olmaz bir kitap değil ama mimarlık öğrencilerine yine yol gösterebilecek. Bakın eskiz çizimi, tabii bizim zamanımızda <laughs> elle çizilirdi.
Hı hı.
Gerçi şu anda artık hep
Şu anda gene birinci, ikinci sınıfta zannetmiyorum yani elle çiziyorlardır.
öyle ama bir iç mimarlık ve mimarlık öğrencisi, özellikle iç mimarlık öğrencisi mutlaka eliyle derdini müşterisine anlatabilecek kadar eskiz çizmesi gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Onun için el becerinizi mutlaka geliştirin. Bu tip kitaplardan yardım alabilirsiniz bunun için. Evet. D&R'a geldiğimizde biz mimarlık ve iç mimarlık öğrencileri için bu kitapları bulabildik. Sizin şehirlerinizde mutlaka daha farklı, değişik kitaplar olabilir. Bu hem kitap tavsiyesi olarak bir video olsun istedik biz. Hem de size küçük bir sürprizimiz var. D&R'dan 50 liralık hediye çeki göndereceğiz bir arkadaşımıza. Çekilişe katılma şartlarını aşağıdaki bilgi kutucuğundan öğrenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese bol şans. Görüşürüz. Hoşça kalın. Çok mu iğrençti?
<laughs> Görüşürüz, hoşça kalın da o elini öyle kullanma ya da şöyle yap.
Elimi öyle yap.
<laughs>
Nereden alayım?
Bence çekilişe bir bütün söyle, ben orayı kesmeyeyim.
Tamam.
Ekmek olmasın, güzel bir şekilde çekim olsun.
Çekilişe katılma şartlarını aşağıdaki bilgi kutucuğundan öğrenebilirsiniz. Herkese bol şans. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.